Merhaba arkadaşlar, OHA Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün sizlere 3 tane enteresan ürün tanıtacağız. İlk ürünümüz kafaya takılan bir yastık. Yani aslında çok yastığa benzemiyor böyle baktığın zaman ama.
Evet, bu şey arkadaşlar böyle eski dalgıç kaskları olurdu ya.
Evet.
Bu onun şeklinde aynen adamlar yastık yapmış abi.
Böyle.
Bir kafada görelim mi?
Çok... Evet arkadaşlar, biz bunu deneyeceğiz ama biz denemeden önce burada bir yama yapmak zorunda kaldık.
<laughs> Yaptık.
Çünkü delinin içinden böyle beyaz beyaz şeyler çıkmaya başladı falan.
Kopuk çıktı.
Aynen, o yüzden bir tak bakalım.
Hazır mıyız?
Uykun geldi. Uyuyacaksın.
Kanka ben yatıyorum.
Eyvallah abi, iyi geceler.
Ama yerime gitmeden yatıyorum.
İyi geceler. Çok iyi. Bir yatsana abi.
Yatıyorum.
Yat bakayım. Ha, bu yan şey için ya. Tamam, yan yatmak için. Rahat mısın şu an Fırat?
Abi çok iyi ya.
Vallahi.
Abi çok iyiymiş ya.
Ama ben normalde şöyle yatarım bak.
Kanka bunu buna...
Şöyle yatsana öyle. Böyle olmaz değil mi? Suratın geliyor o zaman.
Ya burnum kırılabilir.
Ha, olmaz.
Bir şey diyeceğim Melih. Antrenmana giderken bunu takarım. Versene bana ya.
<laughs> Doğru, evet.
Bak harbiden. Vur bakayım. Ah!
Acıdı mı?
Lan!
Aa, abi vur dedin. Tamam.
Öldür demedik kanka. Takmak ister misin?
Ver bakayım.
Kafam yandı.
Çok mu terledin?
Çok sıcak tutuyor abi bu arada.
Hadi ya.
Çok sıcak tutuyor. Kaliteli almış abi de. Fil kafasına benzedi.
Rahat ya, rahat. Rahat, rahat, rahat.
Fil kafasına benzedi kanka.
Ya arkadaşlar evet, enteresan aslında. Bir de buradan buraya kol falan mı girer acaba?
Evet.
Bu şey için bence ya. Mesela şöyle bak.
Ha.
Ya belki bunun için öyle, bilmiyorum. Daha mantıklı şey olmadı. Böyle çıkarttım kolay kolay. Hemen o zaman geçelim ikinci enteresan ürüne.
Evet. Diğerine geçelim. Geldik ikinci ürüne arkadaşlar. İkinci ürün fare görünümlü parmak feneri. Yani biz öyle dedik. Yani ben öyle dedim. Nasıl?
Buna başka bir şey diyemezsin zaten tahminen.
Renkli renkli arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Bunu aslında şey diye satıyorlar. Partiler için parmak ışığı diye satıyorlar.
Ha.
Yani kim bir partiye böyle gider ben bilmiyorum ama ya da hiç ben böyle partiye daha önce hayatımda gitmedim. Bir aç bakalım.
Hayatında hiç partiye gittin mi?
Gittim mi? Bir hatta açalım.
Açalım. Ha, rengine göre şey.
Evet. Hatta bir de ışıkları kapatalım istersen. Şu ışıkları kapatalım mı? Bir de öyle görelim hatta, evet.
Kapatalım. Hadi bir daha öyle bakalım. Yalnız Melih'ciğim bir şey diyeceğim.
Partiye gittin.
Harbiden parti ortamı var ha. Yalnız şunlarla iyi şaka da olur. Arkadaşlarınla bir kamptasın. Kamp kurdun.
Evet.
Şeyin arasından, çalılıkların arasından şöyle. <laughs> Bence olur.
Bence şaka olmaz ya. Olur mu sence?
Ürkütür.
Bilemedim ya.
Şunla şu ürkütür.
Evet arkadaşlar, partilerde farklı kişi ve ilgi çeken kişi olmak istiyorsanız bunlardan alabilirsiniz. Yani çok enteresan bence de. Yani bir
Abi değişik yani. Neden fare onu bilmiyorum. Hani aynen.
fonksiyonu yok yani aslında hiç.
Aynen yani şu.
Ne bileyim yani.
O ay bu. Konsantre olacağım.
Başka bir şey yok zaten burada.
Rahmetli Barış Manço bence bunları görseydi yüzükten ziyade bunu şey yapar.
Aa evet ya.
Sımsıcak gecenin koynundayım.
Gecenin koynundayım.
Aydınlattı çünkü geceyi.
Hemen arkadaşlar üçüncü ürüne geçelim bence.
Yapayalnız.
Evet arkadaşlar, sıra geldi üçüncü enteresan ürüne. Üçüncü enteresan ürün kendinden filtreli bir telefon kabı, telefon kapağı.
Aynen öyle. iPhone 5 için yapmışlar arkadaşlar. Burada çeşitli lens ve filtreler var. İşte mesela kalp şeklinde bir renklisi var.
Kalplisi var, renklisi var, kristallisi var. Birazdan göreceğiz zaten.
Kristallisi var. Hepsini tek tek göstereceğiz arkadaşlar.
İstersen sen bir telefon kamerasını aç, bir görelim orada.
Dur. Şöyle o zaman kalpli.
İlki kalp.
Okaner kalp ben.
Çok da kalp belli olmuyor gerçi ama niyeti iyi, kalp.
Dur bakayım sen de şöyle bir. Aynen ya. Bak. Burada belli oldu.
Belli oluyor mu? Başka ne var Fırat?
Başka ne getireyim? Aa, Instagram şu sarıya getireyim.
Instagram şeyi filtresi gibi olan mı?
Evet. Evet.
Göster bakalım abi. Oldu mu? Güzel oldu mu?
Yani bence fena değil. Bir de abi değişik şu kristaller Türk filmi.
Ha Türk filminde böyle bayılma efekti vardır ya.
Aynen öyle. Dur. Heh, geliyor.
Kadir başım dönüyor.
<laughs> Aynen 3 kafalı.
Böyle şey yapmış.
Bakayım dörtlü var herhalde.
İçeceğine bir şey katmışlar böyle.
Tabii tabii.
Başım dönüyor Kadir.
Kafayı dörtledi.
Şöyle dönüyor mu?
Aa böyle enteresan, değişik. Bence gayet de hoş.
Hatta buna video falan da çekebilirsin istersen, değil mi?
Tabii hemen açayım.
Bir
Tekrardan.
aç hemen bakalım.
Video moduna da getirelim.
Evet. O zaman Türk'ün bayılmasını burada yapabiliriz ya videoyla.
Tabii tabii.
Bana gel bakayım. Başım dönüyor.
Çok kötü.
Çok kötüyüm. Ne içtim ben? Ne içtim?
Dur şöyle.
<laughs> Evet. Arkadaşlar bu şekilde küçük prodüksiyonlar da yapabilirsiniz.
Evet abi.
Valla enteresan bir üründü bence bu.
Bence gayet değişik ve güzel bir ürünmüş ya.
Evet. Instagram için artık kendinden filtreli telefon kabı var.
Aynen.
Hemen o zaman bu 3 tane ürüne OHA metreden puan verelim. Fırat ne verelim?
Orta oha.
Orta OHA verelim diyorsun.
Aynen.
Yeter, daha fazla vermez diyorsun.
Yeter.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki link tıklayarak Bu Hangi Hayvan adlı interaktif yarışmamızı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.